Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte 112 merkeze kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, an itibariyle 200.000 TL'lik hastanemizi kurduk. Şu an büyütmesini yapıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada arkadaşlar oyun sarıcı, onu da söyleyeyim. Oyun sarıyor bildiğiniz. Abi yabancı yazıyorlar ya, böyle bir şey olur mu? Tabii ben yani kendi sunucumda değilim. Neyse ne, aman boş verin arkadaşlar. Kimin sunucusu arkadaşlar ya. Kimin birliği ise birliği arkadaşlar. Bana ne ya? Kimin birliği ise birliği. Evet, güzel. Evet, geçici iskemik atak vakasıyla güne başlıyoruz diyebilir miyiz? Aha, gürültü şikayeti. Yönlendir abi iki ekip. İyi ya böyle arkadaşlar, yani ne diyeyim? Nakit ne kadar şey olursa, yani ne diyeyim? Nakit ne kadar şey olursa, ne diyecektim ya onu. Nakit ne kadar fazla olursa o kadar iyi. Nakit ne kadar fazlaysa o kadar iyi arkadaşlar. Hastanemizi de yavaş yavaş geliştireceğiz, merak etmeyin. Polis nezarethanelerini, itfaiye istasyonlarını, ambulans istasyonlarını geliştireceğiz arkadaşlar. Tabii ambulans istasyonu şey yapılabiliyorsa, yani büyütebiliyoruz da büyütme yapabiliyor muyuz? Yok, building yapılabiliyormuş sadece. Yani istasyonlarımızı geliştireceğiz arkadaşlar. Büyüteceğiz, merak etmeyin. Yine bir vaka geldi, hemen atalım ekipleri. Bu arada arkadaşlar yani şu an bir sıkıntı yok. İhbarlar geliyor. Biraz K'yi fazla bastırdım. Yok. <laughs> Tövbe tövbe. İyi, şu an bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şu an bir sıkıntı yok. İyi ya, ekipler de devrede. Ekipleri yönlendiriyoruz olaylara. Motosiklet yangını diyor. Motosiklet yangınına yönlendirelim bir araç.
Motosiklet yangınına bir araç gönderdim. Hastaneyi açmakta iyi ettim arkadaşlar. Bakalım. Hastaneyi de yavaş yavaş büyüteceğiz. Ondan sonra <clears throat> şey yapacağım. Akademi açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Birkaç akademi açacağım oyunda. Yani geliştireceğiz bildiğiniz arkadaşlar. Bakalım. İyi. Personel sayılarını arttırmaya devam ediyorum bu arada, bilginiz olsun. Arbede çıkmış bu arada, hemen arbedeye ekip yönlendiriyorum. 1, 2, 3 asayiş. 3 asayiş. 2 de ambulans yönlendiriyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. 2 ambulans, 3 asayiş ekibi yönlendirdim. Evet, yavaş yavaş ne yapacağız? Yükselteceğiz istasyonlarımızı. Büyüteceğiz, genişleteceğiz, geliştireceğiz. Bu arada sesim çıkmıyor olabilir, o yüzden kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Sesim net çıkmıyor olabilir. <clears throat> Hadi bakalım devam edelim. İyi, güzel oyun ya valla. Ben her gün oynuyorum arkadaşlar. Ben severek oynuyorum bu oyunu. Neredeyse bir sürü istasyonum falan var. Oyunu silmeden, bıkmadan, usanmadan oynuyorum arkadaşlar. Evet. Bakalım, bakalım, bakalım. Şu an esnedim, kusura bakmayın. Havalar da çok sıcak. İçeride de pervaneyi açtım. Evet, şu an 5 olayımız var. Hepsine müdahale ediliyor. Ambulanslar da intikal halinde. Ambulanslar da intikal halinde şu an arkadaşlar, bilginiz olsun. İyi ya. Vallahi oyun güzel arkadaşlar. Hep oynuyorum zaten bunu. Yani bunu fırsat buldukça oynuyorum yani arkadaşlar. Yani ben bunu hep oynuyorum. Kısacası hep oynuyorum bu oyunu. Güzel oyun. Tavsiye ediyorum. Güzel oyun ya. Vallahi oynuyorum. Hiç de bıkmıyorum.
İyi. Sonra Bozazı'ydı falandı filandı. Ankara'ya kadar taşırız bakalım. Da neler olacak Allah bilir. Bu arada arkadaşlar Ankara'ya gideceğim için birkaç gün video çekemeyeceğim, o yüzden yani kusura bakmayın, video çekemeyeceğim. Yani arkadaşlar Ankara'ya gideceğimden dolayı Ankara'da da Yozgat'ta da internet olmayacağı için video çekemeyeceğim. Bu yüzden kusura bakmayın. Aha ambulans kalmadı. Aha ambulans kalmadı. Bir ambulans lazım bize abi. Eyvah eyvah. Ambulanslar dolu abi ya. Abo. Ne yapacağız? Bekleyecek miyiz? Ha, şu gidiyormuş aslında ya. İyi arkadaşlar, şöyle yavaş yavaş geliştirelim bakalım neler olacak, neler bitecek. Evet. Şunu hemen bitirelim. Şunu hemencecik bir bitirelim abicim. Şunu bir bitirelim. Şu olay bir bitsin. Geçici kemik atak bir bitsin. Şu arbedeler var ya, biraz fazla zorluyor ya. Ah. Hayda bir esneme daha çöktü ya. Bir esneme daha çöktü. Nakil talebi diyor. Birader ne yapabilirim ben? Nakletmeden bırakacağız. Hastanemiz var ama daha şey olmadı arkadaşlar. Geliştirmesi yapılamadı. Onun da geliştirmesi yapılacak yavaş yavaş. İki ambulans da müdahaleye başladı. Üçüncüsü olmadığı için yönlendiremedim. Sorun değil. Bunların müdahalesi bittikten sonra birim buna müdahale eder. Bahçe kulübesi yangını diyor. İtfaiye hemen yönlendirelim. İtfaiye yönlendiriyoruz. İtfaiye, itfaiye, itfaiye. İtfaiye yönlendirdim şu an. İyi ya, bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani güzel oyun. Tavsiye ediyorum zaten. Vice City için de aynısı zaten. Benden nakil istemeyin kardeşim ya. Ana. Ne burnumdan getireniz ya. Bu ekipler de benden şey istiyor ya. Konut baskını diyor.
4 ekibi anonsu geçtim. Hop. Haydi bakalım. Diğerinin müdahalesi iyi gidiyor ha. Baksana. Burak D'nin şeyi iyi gidiyor. Bakın gördüğünüz üzere. Müdahalesi iyi gidiyor. Bu Kadir denen şey fazla zorluk çıkarıyor ki onun müdahalesi yavaş. Kayıp çocuk aranıyor diyor. Nerede asayişler? Yönlendir abi. Ambulans varsa ambulans da yönlendir. Ya, gidiyor gidiyor. Güzel gidiyor. Güzel gidiyor açıkçası. Yani ne diyeyim, güzel gidiyor. <laughs> Allah'ım. Neyse, sıkıcı konuşmuyorum. Zaten sıkıcı da konuşmayacağım da. Sıkıcı konuşmuyorum ki, sıkıcı konuşuyorum. <laughs> Allah Allah, tövbe yarabbim. O ne la? Bir yere açma göndermişim. Abo, iki araç yönlendirecektim, onu unuttum. Salak gibi ta bir araç yönlendirmişim ya. Evet arkadaşlar, bu videoyu da uzatmadan bitirelim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, takip zilini açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hadi bakalım arkadaşlar. Videomu beğenin, kanalıma abone olun, takip zilini açın ve yorum yapın arkadaşlar. Bakın tekrarlıyorum. Abone olun, videoyu beğenin, takip zilini açın, yorum yapın. Hadi bakalım arkadaşlar. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.